CoinWeb kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Shiba Coin hakkında yakımların olup e, ne kadar yakım yapıldığı hakkında konuşacağım arkadaşlar. Öncelikle bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Yakımlar arkadaşlar bir insanın belli meblağ coin alıp e, ödemiş olduğu komisyon veya işte e, aldıktan sonra proje veya o coin'in, o token kendi web sitesinde işte yüzde ikisi likidite, yüzde ikisi dağıtılır, yüzde ikisi havuzda, yüzde beşi havuzda, yüzde beşi yakılır. Bu token'dan token'a, projeden projeye değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Bunları yakılıyor arkadaşlar. Bu yakım peki ne oluyor? Bu e, yoktan var ediliyor arkadaşlar. Yani vardan yok ediliyor. Yani bu kadar yani e, katrilyonlarca işte coin var diyelim Shiba'da. E, bu katrilyonlarca coin'i millet alıyor. Aldıktan sonra da işte kimileri coin'in C E O'su belli bir meblasının yüzde ellisini yakıyor. İşte yüzde on yakıyor. Daha sonra yüzde beş yakıyor. Veya işte biri çoklu bir coin alıyor. Çok coin alınca ne oluyor? Çok fazla yakım oluyor arkadaşlar. Hani aldığı kadar komisyon gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Komisyon yakılıyormuş gibi düşünebilirsiniz kısaca. Tam olarak böyle değil ama böyle düşünebilirsiniz. Sizler arkadaşlar e, çok rastlamadığım bir şeyi göstereceğim. Bu konuda bilgi almanızı istiyorum. E, Shiba'da yakımların güncel olarak paylaşıldığı bir site var arkadaşlar. Yani bir Twitter e, hesabı var arkadaşlar. Güncel olarak yakımlar paylaşılıyor. Bunları sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Biraz da e, fazla uzatmadan geçelim arkadaşlar. E, son bir saate toplam yedi milyon adet Shiba yakıldı arkadaşlar. E, ondan sonra işte yine yedi milyon az önceki Shiba'nın yakımını gösteriyor. seksen yedi bin küsür Shiba yakılmış. yüz bin, yüz bin. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi bir milyon yani iki milyon yakın Shiba yakılmış. Hani bunlar gün içerisinde oluyor arkadaşlar. Habire yakılıyor. Yani coin habire yakılıyor, habire yakılıyor. İşte seksen dokuz bin dokuz yüz yetmiş tane Shiba yakılmış. Aha bak işte arkadaşlar size şimdi bunları göstereyim. Aralık ayında toplam e, biz şimdi arkadaşlar iki bin yirmi iki yılına girdik. iki bin yirmi iki yılının ilk videosunu çekiyorum arkadaşlar. Umarım e, güzel, sağlıklı ve, ve yıl geçirmenizi ümit ediyorum arkadaşlar. E, şimdi biz bu ayı bitirdiğimiz için, Aralık ayını bitirdiğimiz için arkadaşlar bakın Ocak ayına girer girmez bizlere önceki ayın ne kadar e, Shiba yakıldığı hakkında bilgi gösteriyor arkadaşlar. Toplamda üç yüz kırk dokuz tane işlem yapılmış. Yani üç yüz kırk dokuz kere ayrı ayrı yani. Yani şu anlamına geliyor. Bir kişi yakmamış. İşte bir grup yakmamış. Yani üç yüz kırk dokuz tane cüzdan alım satımla büyük cüzdanlarla işte cartla curtla veya borsalarla yakılmış arkadaşlar. Toplamda e, biler ona yüze bin, on bin, yüz bin, milyon, on milyon, yüz bin, trilyon. iki trilyon arkadaşlar Shiba yakılmış toplam. Çok güzel bir rakam. Hani bu şu an o kadar güzel, o kadar e, çok iyi bir şey ki arkadaşlar. Hani aktif olarak coin ne kadar çok alınırsa o kadar çok yakım gelir arkadaşlar. Coin'de hani al sat al sat al sat al sat, kimisi alıyor, yeni kullanıcı alıyor. Yeni kullanıcı gelmek demek arkadaşlar. Coin'i aldığında bizim coin yakılıyor arkadaşlar. Çok büyük balenalar girdiği zaman çok büyük yakımlar oluyor arkadaşlar. Oradan böyle ayıkabilirsiniz. Aslında bu var ya, yani yakım olayı bambaşka. Yakında mesela kim arkadaşlar diyor ya işte beş sene sonra coin bir dolar olur mu?
Arkadaşlar şunu söyleyeyim. beş sene sonra olur veya olmaz demiyorum. beş sene sonra bu coin bu yakımlarla, büyük projelerle, büyük alsatlarla bir dolar olduğunda, tamam mı? Şunu kafanızdan çıkarmayın. Şu anlamına geliyor. Yani Coin Market Cap'e girdiğimizde, yukarı çıktığımızda işte bu kadar ee, size şuradan göstereyim. PooCoin'e girdiğimizde arkadaşlar buraya Shiba yazdığımızda, Shiba Inu'ya geldiğimizde, U S D T olarak geldiğimizde coin'in değerini görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya holders'lara geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi bu kadar Shiba var şu an aktif olarak. Bu kadar Shiba var. Bambaşka bir rakam değil mi? Çok, yani ben bu kadar rakam okuyamam yani. O kadar derece bir rakam var. Benim matematiğim yetmez. Çok fazla Shiba var. O bu güzel bir şey. Ee, şöyle güzel bir şey arkadaşlar. Bu kadar Shiba oluyor ya. Yeni kullanıcılar <clears throat> yüz milyon, on milyon, on katrilyon, on trilyon, on, on bin, yüz bin, beş bin, altı bin, yedi bin, dokuz bin. Ahmet yüz bin alıyor, Mehmet yedi bin alıyor. Hani herkes bir yerden alınca arkadaşlar bu Shiba'da kat ve kat düşüyor. Neden düşüyor? Nasıl düşüyor? Yani alıyorlar ama yok etmiyorlar ki, nasıl düşebiliyor diye soracak olan arkadaşlar. Mesela ben yüz bin alıyorum, tamam mı? Belki de e, bin tane Shiba yakıldı yüzdekisi. İşte ben yüz bin alabilirim. Benim param bu kadar ediyor. Ama adamın biri on trilyon tane alıyor. Düşünsenize bir trilyon Shiba yakılıyor. Bu kadar alıyor, bu kadar Shiba yakılıyor. Bu kadar alıyor, bu kadar Shiba yakılıyor. Ve bunu şöyle göstereyim. Coin Market Cap'e girdiğimizde, yani Coin Market Cap'e bilen çok arkadaşımız vardır. Fazla uzatmıyorum. Market Cap'in ne olduğunu anlatmak istemiyorum. Trendlere girdiğimizde arkadaşlar bu bir yıldır hiç değişmiyor. Bakın bir yıldır hiç değişmiyor. Bir yıldır arkadaşlar Shiba Coin'i görüyorsunuz hep trendde. Yani hep etkileşim halinde. Hep böyle bir alsat var. Yani manyak gibi bir alsat var arkadaşlar. Görüyorsunuz ya yirmi otuz yedi, yirmi otuz yedi. Bakın bir dakikada manyak manyak alsatlar var arkadaşlar. Hep alsat var. Hep alsat. Hep alsat demek hep yakım demek arkadaşlar. Alıyorsun yanıyor, satıyorsun yanıyor. Alıyorsun yanıyor, satıyorsun yanıyor. Bu mantık var arkadaşlar yakımlarda ve bu gitgide Shiba'nın değerini yükselt. Shiba'nın değeri yükselince ne oluyor arkadaşlar? Bu Shiba diyelim beş sıfır attı, bir dolar oldu. Tamam. Ne oldu peki? Peki bir dolar oldu. Çok güzel söylüyorsun kankacığım ama bu bir dolar bu kadar rakamlı olmuyor işte. Belki de şu kadarı silinecek. Şu kadar rakam kalacak. E sonra ne olacak? Yeni bir kullanıcı arkadaşlar bir dolarken yüz bin tane Shiba alacak. O zaman belki yüz bin tane Shiba yüz bin dolar yapıyor. Adam bir yüz bin dolar batırdı, bastı, aldı. Ve adam bir yüz milyon dolar bastı, aldı. Ne olacak? Yakmaya hala devam edecek. Sen bir dolarken paranı çekmedin. Belki bir dolardan beş dolara bir günde, belki bir üç ayda atacak. Neden? Öküz gibi yakım olursa daha da değeri yükselmeye başlayacak arkadaşlar. Bu işler böyle ilerliyor. Anlatabildim mi? Hani şurada mesela market cap'e girdiğimizde arkadaşlar, burada Shiba'ya geldiğimizde arkadaşlar size şöyle bir kısaca anlatmak isteyeyim. Dediğimi anlatmak isteyeyim arkadaşlar. Şöyle bir güne geldiğimiz zaman arkadaşlar, ya buradan gösteremem ama şu Binance'dan gösterebilirim sanırsam. Binance'ınki daha detaylı. Fazla da zamanınızı almak istemiyorum arkadaşlar. Bu market cap'e geldiğimiz zaman şuradan da şöyle geldiğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Bakın ne oluyor? Bakın bakın bakın. Görüyorsunuz mu? Bakın hep düşüyor, hep yükseliyor. Hep düşüyor, hep yükseliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Bakın hep yükseliyor, hep düşüyor. Hep bir hareket halinde değil mi? Bakın manyak etkileşim var şu an. Hep hareket halinde, hep yakım var. Anlatabildim mi?
Millet alıyor yükseliyor. Millet satıyor düşüyor. Millet alıyor yükseliyor. Millet satıyor düşüyor. Ama bu düşme kalıcı olarak bir düşme değil arkadaşlar. Satıyor, coin'in değeri düşüyor. Tamam mı? Alıyor, coin'in değeri yükseliyor. Adam holders yapıyor. Adam işte Binance'da, bunu yakın ileride göstereceğim arkadaşlar. Adam Binance'da faiz misali. Ne oluyor? Değeri yükseliyor. Neden? Çünkü yani yok, öyle bir şey yok aslında. Yoktan var ediliyor. Anlatabiliyor muyum? Siliniyor yani. Yani çakma ho, e, çakma yakım gibi bir şey oluyor. O zaman değeri yükseliyor arkadaşlar. Yani göre anlatmak istediğim olay şu. Bakın değeri çok küçükken çok az bir yükseldiğinde biz fark edemiyoruz değil mi arkadaşlar? Peki bunun bir dolar olduğunda böyle alım satımların tabii olmayacak. Bu kadar milyonlar olmayacak ama şu an ama adam yani yakımın bir önemi yok arkadaşlar. Hani adam yüz bin T L basar, tamam mı? Adam belki yirmi milyon tane Shiba alır. otuz milyon kırk milyon tane Shiba alır. Adam beş yıl sonra dolar işte Shiba bir lira olduğunu, ki umarım olur. Kesin bir şey söyleyemem. Yatırım tavsiyesi değildir. bir T L olduğunu adam yüz milyon tane Shiba aldığında, adam işte yüz bin T L'lik Shiba aldığında o zaman kaç tane alır? Belki de e, yüz bin tane alabilir. Tamam, o, o zaman parasıyla ne olur o zaman yüzde birlik yanar, bin T L'lik Shiba yanar. Anlatabildim mi? O zaman çok bambaşka şeyler olur. O zaman bu yükselişler, bu düşüşler ufak ufak şeyler değil. Bu Bitcoin hani yüzde on düşünce hayvan gibi bin dolar kaybediyor ya, on bin dolar kaybediyor diğerinden. Gördüğünüz yani yakın bir zamanda oldu ki hala da şu an düşmeye devam ediyor. Şuradan gösterdiğimde hala da düşmeye devam ediyor Bitcoin. kırk yedi bin küsuratlarına düştü arkadaşlar. Hani bu en ufak bir yüzde onluk düşüşünde bakın kırk altı bin, kırk beş bin, bin dolar, bin dolar düşüyor. İşte Shiba'da bir dolar olduğunda veya bir, bir T L olduğunda en ufak bir düşüş belki de on sent, sıfır nokta beş sent, sıfır nokta yedi sent. E, kanka sıfır nokta yedi sent yükselsen olur, düşsen olur diyeceksin. İyi tamam çok güzel diyorsun da sen de diyelim sen bunu ta beş tane sıfır varken Shiba'yı aldın. yüz milyon tane aldın. Belki üç yüz T L, beş yüz T L, belki bin T L'ye aldın. Şu kadar sıfır varken. O zaman bir anlam ifade etmedi ama senin bir T L'n var. Hala on milyon tane Shiba'n var. bir sent yükseldiğini ta düşünsene ne kadar on milyon tane şey on milyon sent yükselir kanka. Mantıken böyle düşünebilirsiniz. Yani bir de fazla konuyu değiştirmeden Twitter'da göstereyim arkadaşlar. Ee, şöyle aşağı indiğimizde evet Aralık ayında toplamda iki trilyon tane Shiba yakılmış. E, üç yüz kırk dokuz işlem yapılmış. Bir de ayrıyeten kendi cüzdanlarını yakan insanlar da var arkadaşlar. Shiba'nın yükselmesi için kurucuların veya işte çok zengin insanların cüzdanlarını yaklarını da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hani bu sadece alım satım değil, kendi isteğiyle de yakım olabiliyor. Anlatabildim mi? Bu yıl arkadaşlar manyak bir yakım olmuş. Yani matematiğim yetmiyor ama aşağı yukarı yani dört yüz on trilyon tane yakım olmuş arkadaşlar. dört yüz on trilyon, evet yok yani dört yüz on trilyondan da fazla yakım olmuş arkadaşlar. Manyak bir rakam. Yani şu an matematiğim yetmedi. Hani bu yıl bu kadar yakım olmuş. Çok güzel bir haber arkadaşlar. Tabi bu yılın içinde e, Shiba'nın zirve yaptığı şey de vardı arkadaşlar. E, coinlerin öküz gibi düşüşünden yararlanmadan önce şurada gösterebilirsem, tabi bulabilirsem, bulamadım daha. Heh, şuradan gösterebilirsem arkadaşlar. Al yaptığımızda bir, bir zamanlar sıfır nokta sıfır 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 sekiz küsuratlarına gelmiş. Şu an çok kötü bir düşüş oldu. Hani Onun içinde bu da vardı arkadaşlar. Bu kadar bir yükseliş de ona dahildi. Yani çok güzel haber arkadaşlar. Ben Shiba'dan ümitliyim ama bir dolar olur mu? beş dolar olur mu? sıfır sent olur mu? Bunu dememize gerek yok arkadaşlar. Hani yakımlar olduğu sürece ve şunu söyleyeyim. Bir coin, tamam mı? Bir coin. Bu yıl bak bir yıldır ben bu Shiba'yı takip ediyorum. Ben bir buçuk yıldır yatırımcısıyım. Yatırım tavsiyesi değildir. Tekrardan söylüyorum. Ben bu Shiba'nın adam akıllı trendten düştüğünü çok nadir gördüm. Çok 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 nadir gördüm. Belki de görmedim, hatırlamıyorum ama kesin söylemiyorum ama çok nadir gördüm. Ve trendten düşmeyen, etkileşimi çok hayvan olan, Twi- e, Google'da işte Yandex'te arama rekorları kıran bir coin hakkında en çok aranan coinler arasına giren bir coin çok yatırımcısı ve çok holder'sı olduğu anlamına gelir. Arkasında öküz gibi bir holder'sı olan bir coin de hiçbir zaman yenilmez arkadaşlar. Ben bu düşüncedeyim. Projesi ne kadar kötü olursa olsun, ne kadar çok e, kötü bir proje olursa olsun ama arkasında çok güzel bir etkileşim varsa, yani Doge'den örnek verebilirim arkadaşlar. Hani Doge'nin adam akıllı bir projesi yok ama hani padişahımız bizim yani ilk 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 yirmide bile inmişi yok arkadaşlar. Hayvan gibi de geliri var şu an. Hani parayı kıran önceden kırdı. Neden Shiba Doge olmasın? Fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. CoinWeb kanalından bu kadar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Shiba Coin hakkında yeni videolar gel gelimi çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yorumlara hep bakıyorum. İnanın kötü yorumlar da gelebiliyor. Ben yine bakıyorum, yine cevaplıyorum. En temiz ve en e, saygılı biçimde size yanıt vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.